Selamünaleyküm, merhabalar. İslamiyet'e Müslümanlar laf edenlerden bazıları, hani inançsızlar, dinsizler şunu söylüyor. Yani siz niye Arap'a uyuyorsunuz diye haşa. İslamiyet Arap dini tarzında falan. İslamiyet Arap dini falan değil. Tüm insanlığa indirilmiş bir din. Peygambere uymakla da insan Arap olmuyor. Mesela biz bir sporcuyu taklit ettiğimizde ya da onun hareketlerini yaptığımızda, bir sanatçı taklit ettiğimizde o insanın ırkına mı ait oluyoruz? Elbette. Ya da bir İtalyan pizzası yediğimizde İtalyan mı oluyoruz? Veya ne bileyim bir opera dinlediğimizde biz İtalyan mı oluyoruz? Ya da bir İngilizce şarkı dinlediğimizde İngiliz mi oluyoruz? Yok. Ya da herhangi bir sanatçıyı takip ettiğimizde. Peki İslamiyet ya da peygambere inanınca, onun hareketini yapınca niye hemen Araplaşma da şeyi vuruluyor, damgası vuruluyor? Allah'ın evrenselliğini, peygamber o zaman da o ırktanmış. Herhangi bir Türk olsa, Kürt olsa ya da Musevi olsa vesaire hangi dilden ya da dinden olduğu bizim için önemli değil. Irkı önemli değil. Nice ırktan ya da farklı dinden, inançlardan insanlar var. Onlar işbirliği içindeyiz. O insanlar işbirliği yaptığımızda ya da onları taklit edip ister futbolcu ister basketçi olsun ondan mı oluyoruz? Ya da bir salata, yani Rus salatası yediğimizde Rus mu oluyoruz? Elbette değil. Ama peki neden İslamiyet'e ait bir şey yapacağım ben Arap ya da Araplaşma damgası vuruluyor? Hadi diyelim ki biz öyle olmuş olalım. Yani bir şey yaptık ettik diye Arap olalım. Peki o zaman yabancı dil konuşanlar, yabancı müzik dinleyenler, onların pizzasını, İtalyan pizzası yiyenler, Rus salatası yiyenler ya da Çin'in teknolojisini kullanan o zaman hem Çin oluyor, hem Yunan oluyor, hem Ermeni oluyor. Mesela Yunan sirtakisi oynanıyor Türkiye'de. Ya da İngilizce şarkı söyleyen İngiliz oluyor vesaire. O zaman biz sadece bir millet oluyorsak o zaman onların ne olduğu belli değil. Değil mi? Yani böyle hemen yok siz Arapsınız ya da şöyle böyle oldu diyenler bu cevapları verin, susturun gitsin.